Efendim yavrum. Tek olsa bile elli altı tane yapıyor. Kanka şey yapalım. Uçları boş bırakalım.
Tamam.
Ben çek bakayım istersen ya.
Neyi?
Sen pek anlamıyorum kanka. Kanka. Çek şuraya. Şuraya kadar. Kanka soldan ileride ileride kanka. Gidiyor. Wow, çok iyi. Çok iyi.
Evet, suya ilk giriş.
Haydi bismillah. Haydi bismillah. Gel gel. Tut tut tut. Göbeğinden tut. Gel. Hadi hadi. Oğlum, oğlum.
Bu ne alaka?
Kanka. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kanka bak şimdi dur.
Ha.
Birimiz sağa birimiz sola gidecek. Çek. Çek.
Çek.
Ama olmaz mı oğlum? Gömmemiz lazım aynı tarafa. O ne lan?
Evet.
<laughs>
Oğlum ben bir tık
Çek kanka ileriye hadi. Haydi kanka.
Evet. Belki başardık gibi ama. beş Haziran Dünya Çevre ve Plastik Atıkla Mücadele Günü'nde biz de Oğuzhan Hocam'la birlikte bugüne dikkat çekmek amacıyla bir sal tasarladık. Bu salımızı yetmiş tane plastik şişe kullanarak ve tahtalara tutturarak yaptık. Salımızı tasarladıktan sonra gölün üstünde yüzdürerek bir müzik yaptık ve bu sosyal medyada oldukça ilgi gördü.
Yani Hamza Hocam'ın bahsettiği gibi, sosyal medyada ilgi gördüğü gibi Van Gölü etrafındaki halk tarafından da ilgi gördü. Ya bu tabii bizi de çok mutlu etti.
Bugüne dikkat çekmek çok güzeldi.
Bugün dikkat çekmek çok güzeldi.
<laughs> Bu şekilde plastik e, atıkla mücadele etmiş olduk.
<laughs> Evet, herkese tavsiye ederim.
Şey aldın ya.
Kanka aldığım şeyle söyleyeceğiz.
Bilmiyorum ki nasıl yapacağız o işi.
Bu çok kısa oldu bence.